Hikmet'e söz vereceğim ama e, Nagihan'a bir iki tavsiyede bulunmak istiyorum. E, Nagihan, e, diyaloğu azaltabilirsin. Hikmet'le konuşmak zorunda da değilsin. E, yani şimdi Hikmet'e söz vereceğim. Burada da sakin olmanı rica ediyorum. E, gerçek anlamda sayılı gün kaldı artık. Hani bir haftaya falan düştü neredeyse artık sayılı gün. O yüzden e, açıkçası belki kendini soyutlayarak daha rahat edersin diye düşünüyorum. Çok kısa cevap ver.
Acun Bey, zaten ben diyalog kurmuyorum. Kesinlikle diyalogda bir işim yok. Kampta bile hiçbir şekilde, yani aynı ortamda bile bulunmamaya gayret ediyorum. Arkadaşlarım da şahit. Ben Nisa'yı söylemedim diye buradan çıkan bir hikaye sonucunda konu çok farklı noktalara gitti. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İşine geldiği zaman bireysel oluyor. Ama işine gelmediği zaman takım diyor. üç yüz altmış derece döndü Nagihan diyor. Kılıcını çekti diyor. Gücü eline aldı diyor. Ben almış olduğum o kolyeyi bireysel olarak alıyorum. Ve o söz hakkı benim oluyor. Ve ben Nisa'yı söylemiyorum diye sen bana burada takımcılık oyunu oynuyorsun. Buna perhiz, buna lahana turşusu. Şimdi benim yani daha söyleyecek o kadar çok şeyim var ki. Yani oyun arasında, oyun sonrasında. Yani benim bütün tepkim aslında şuydu. Bizi salak yerine koyması, kendini koruyabilmek adına bana takımı satıyorsun, sözünde durmuyorsun diyor. İlk başta sözünde durmayan da sensin, bencil olan da sensin. Her şekilde işine geldiği gibi davranan da sensin. Şimdi konuşsun bakalım. Takım mı, bireysellik mi?
Evet, sözü Hikmet'e veriyoruz.
Ben onu sözünü hiç kesmeden sonuna kadar dinledim. O da beni dinlesin abi, hiçbir şekilde araya girmesin. Öncelikle beni ben yapan atletizme sonuna kadar minnettarım. Her zaman da her yerde söyledim. Ama benim söylediğim bir şey var. Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi? Ben yaklaşık on yıldır yağlı güreş camiasında doyuyorum. Orada ekmeğimi kazanıyorum. Tabii ki de oyun kazandığım zaman sevincimi yağlı güreşe yollayacağım. Tabii ki de koç yiğitlere, ağalara, paşalara yollayacağım. Yani do- benim doyduğum yer burası. Ekmeğimi kazandığım yer burası. Daha sonrasına gelirsek, evet e, takım olarak bir karar almıştık. Hatta demişlerdi ki karşı taraftan kolyeyi alan karşı tarafı söylesin. En son kendimizden biri kalınca bizden birini söyler dedik. Nagihan'a ben hiçbir şekilde neden Nisa'yı söyledin şu bu hiçbir şekilde böyle bir bağırma, böyle bir tepki göstermedim. Sen buraya girene kadar konuşmamıza uydun ama burada birden değiştirdin sebebini. Vay işte e, ağzına almış kadınlar eziliyor, bir kadın şampiyon olacak. Ben o yüzden dolayı onu söylersem tepki alırım.
Kararına saygım var ama bu konuşma yapılırken kolyeyi alabileceğini, kazanabileceğini hiç mi düşünmedin? Neden orada demedin dedim. Keşke deseydin, buraya kadar yerim vardı dedim. Üçüncü dokunulmazlık bittikten sonra o akşam Adem'e dedim ki Adem sen haftanın birincisisin. Ben potadan korkmuyorum. Hiçbir şekilde de şey yapmıyorum. Hatta Anıl'ın gittiği potada da beni söyleyin dedim. İşte yüzleri burada, Adem'in burada, Batuhan'ın burada, Ayşe'nin. Nagihan belki inkar edebilir. Bu potaya girerken de dedim ki Adem'e, hiç kimse bilmiyordu bunu gece. Doğru mu Adem? Dedim ki Adem, ben bu takıma sonradan geldim. Diğer takım arkadaşlarınla uzun zaman geçirdin. Direkt beni söyleyebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Potadan da korkmuyorum. Ben bu potadan çıkamazsam zaten ileriye kadar gitmemin hiçbir anlamı yok dedim. Bu şekilde oldu. Ben Nisa'yı söyledi diye, söylemedi diye Nagihan'a tepki göstermişim. Şudur budur. Konseyden çıktık, adaya gittik. Nagihan öyle bir vitesi yükseltti ki Nagihan'ı hepimiz tanıyoruz. Dilinin kemiği yok. Bağırıyor, çağırıyor, hakaretler, kötü sözler. Dedim Nagihan ben seninle konuşmak istemiyorum.
Ha.
Vitesi bir yükseltti yirmiye. Biliyoruz abi, daha önceden de biliyoruz. Çünkü Nagihan öyle bir geliyor ki üstüme laflarıyla, kelimeleriyle. Ben de biliyorum Nagihan'ın yapmak istediği oyunu. Ben sinirli bir insandım eskiden ama ben buraya geldim geleli hiç kimseye bağırıp çağırıp hakaret eden bir insan değilim. Diyor ki beni burada diyor şöyle yaptı böyle yaptı. Ya ben on gündür on iki gündür bu takımdayım. Yüzleri burada. Ne kötü söz etmişim. Sorsunlar. İşte Adem burada. Adem de benim karşı takımdayken anlaşamadığım bir insan. Adem burada. Ben gidiyorum adaya, adadan yarışa geliyorum. Erzağımı pişiriyorum. Gerekirse hep beraber yiyoruz. Kimseye kötü bir söz etmiyorum. Doğru mu Batuhan? Yaptın mı? Kötü bir sözüm var mı arkadaşlar? Yani Nagihan'a ne kırıcı bir şey söyledim, ne üzücü bir şey söyledim. Nagihan kazanırken çok iyi, Nagihan kaybettiğinde çok kötü.
Bu konunun bununla ne işi var? Ne alakası var?
Nagihan, bak ben senin ben senin sözünü ben senin sözünü kesmedim.
Yalan konuşuyorsun yine. Ben söz hakkı almak istiyorum. Bitir.
Sen de benimkini kesme.
Yalan konuşuyorsun.
Kazandığın zaman çok mutlusun, kaybettiğin zaman üzüntülüsün.
Niye kaybettim? Kaybettim Adem'e.
Bak Adem'e kaybettim değil. Hepsi komple. Vay parkur kısaydı, şöyleydi böyleydi. Yani sürekli bir şeylerin ara, arayışındasın. Bak ben senin sözünü kesmedim. El kaldırıp durma. Konuşmam bitmedi.
Yalan konuşuyorsun çünkü.
Ya Adem'e de sorsunlar, Batuhan'a da sorsunlar, Ayşe'ye de sorsunlar, sorsunlar, Acun abi sorsun. Ben buraya gelirken aslan gibi geldim, aslan gibi giderim. Vay Toros kaplanıydın, Toros kedisi oldun. Burada herkes herkese oyun kaybedebilir. Kaybettiğin zaman da kadına yakışır bir şekilde sevinç yapmalısın.
Ya sus ya.
Kadın şampiyon olacaksa adam akıllı gidip şampiyon olmalı.
Sus. Sus. Kes. Kes.
Ağzından kötü sözlerle, elleri el hareketleriyle kötü hareketler yaparak değil.
Aha.
Hiçbir şey yok. Şeyden iner inmez safariden başladı bağırmaya. Ya ben de dedim Nagihan ben seninle konuşmak istemiyorum. Gel dedi yüzleşeceğiz. Gel dedi. Vitesi bir yükseltti. Onun da eskiden vitesi şimdi yirmi oldu. E sonlara doğru geldik. Evet hepimizin psikolojisi bozuldu ama burada en iyi psikolojide kalan, her şeyin performans olmadığı, her şeyin komple kaldırabilen şampiyon olacak. Kadın şampiyon olacak diyor ama bir kadına yakışmayan hareketler yapıyor.
Yani bir tane arkadaşım söylesin. Benim kötü bir şey yaptım abi.
Tamam, teşekkür ediyorum. Şimdi e, biraz sonra Adem'e soracağım tabii ki e, kimi aday gösterdi de Nagihan söz almadan önce şunu söyleyeceğim. Seni çok iyi anlıyorum. E, zorlanman çok normal. E, yaşadıklarına inan anlayış gösteriyorum. Senden tek bir şey rica ediyorum. E, burada unutma, bu platform yani normal bir şekilde düşüncelerini söyleyebileceğin, illa kelimelerde de çok böyle kırıcı olmanı gerektirmeyen, yine sen söylediğin zaman hepimizin ne demek istediğini anladığımız bir platform. Konunda haklı olduğunu düşünüyorsun, bizi de ikna etmek istiyorsan konuşmalarında yani hakaretsel ya da hakarete kayabilecek kelimeler kullanma. Biz seni çok güzel anlıyoruz zaten.
Acun Bey, öncelikli olarak e, son ismi söylemeden önce ben konseye girmeden önce Hikmet'e ve arkadaşlara söyledim. Ben dedim yani kadın ismi söylemek istemiyorum dedim. Dilim varmıyor dedim. Bunu girmeden önce zaten söyledim. Daha ne zaman söyleyeceğim? Davetiye mi göndermem gerekiyordu? Şaşırdık diyor. Halbuki takım da biliyordu bunu, e, Nisa'yı söylemeyeceğimi. Burada yine beni eksiye düşürecek, sanki takımı satmış gibi, takımdan ayrı karar almış gibi bir şey sunmaya çalışıyor.
Anladım.
Böyle bir şey kesinlikle yok. Bunun dışında da biz e, kampa giderken arabadayız. Arabadan, e, arabada e, bir konuşmalar oldu. Ogeday elendikten sonra ben de dedim ki, yani böyle kendi aramızda konuşuyoruz. E, bir sonraki kim elenir dedi. Ben de dedim ki yani büyük bir ihtimal Berkan olur dedim. Ee, sonrasında Hikmet var dedim. Hani sıralama, benim sıralamam veya herkesin ortak sıralaması bilmiyorum. Ha, bana şunu söyledi. Gel dedi potaya çıkalım dedi. Gel dedi potaya çıkalım dedi. Kaybettiğimiz zaman dedi. Beni yazın önce dedi. Sonra dedi Nagihan'ı yazın dedi. İkimiz dedi potaya çıkalım dedi. Ya lütfen sözümü bölme ki anlatayım. Yalan konuşsam zaten arkadaşlar burada ha, eksik var ama tamamını bilmiyorum.
Ya eksik var ama. Eksik var.
O zaman sen anlatır mısın tam olarak?
Var eksik var yani.
Çünkü ben çok e, gergin olduğum için eksik anlatmış da olabilirim.
Ben hatırlıyorum, anlatabilirim.
Tam hatırlayan birisi anlatsın.
Batuhan anlat. Batuhan anlat.
Ben anlatayım, ben anlatayım. Her şeyi anlatayım ben size.
Evet.
Buradan saferimize bindik, kampımıza doğru giderken o giden elenmesinin şokunu hepimiz atlatıyorduk zaten. E bunun muhabbetini yapıyorduk. E kim giderdi, o mu giderdi, bu mu gider derken Nagihan konuşmasında yani şey oldu. E, hani o giden gitmesine mi şaşırdık, kim giderdi diye konuşulurken e, Hikmet dedi ki ben dedi bizim takımdan daha gidecek insanların olduğunu düşünüyorum dedi. Hani daha çok şaşıracağınız isimler daha gidecek dedi yani bu böyle gitmeyecek. Sonuçta dedi, Ha, isim vermeden iki kişi daha gidebilir de.
İsim vermedim.
Ya iki kişi derken yani bu takımdan en az iki kişi daha gidebilir benim sıralamama göre dedi, tamam mı?
Aklımda iki kişi var.
Ayşe dedi ki kim dedi? Bunlar kim, isim vermeden konuşuyorsun. Kim dedi? O dedi ki ya dedi ben dedi isim vermiyorum ama dedi bu benim fikrim dedi. Biz, bence bizden dedi biz böyle komple gidecek halimiz yok. Bence birileri gidecek dedi. Sonra dedi ki Kılıç zaten dedi e şimdi Nagihan'daydı.
Ama o kılıç hepimize gelecek ve potaya da hepimiz gireceğiz zaten dedi. Potaya hepimiz gireceğiz. Derken işte o kılıç hani muhabbeti bir anda karmaşaya döndü. Ondan sonra e, hani hani ya pota aslında pota karşılaşması muhabbetine döndü. Ondan sonra Hikmet'in e, S M S konuşmasından bir şekilde Nagihan hani sen hani e, hitap ettiğin kesim hani ke-, bir camia sonuçta hani oradan bir konuşmaya bağlandı. Ondan sonra Hikmet kendini savunurken Safar'dan inerken bir tutuşmaya bağlandı ondan sonra yandı oralar.
Ama hayır hayır tam dediği gibi beni yani aynen öyle dediği gibi kılıç deyince direkt hedef olarak beni gösterdi.
Oo, ondan sonra.
Ben de dedim ki Hikmet dedim. Berkan'dan sonra sıra sana da gelecek dedim. Merak etme dedim. Yani herkes dedim potaya girecek dedim ve kampta da arkadaşlarım ister şahitlik eder ister etmezler. Onlara saygı duyuyorum. Etmek zorunda da değiller ama ben biliyorum, Allah biliyor, kendisi de biliyor bunu. Kıyametler koptu, gel dedim o zaman konuşalım dedim. Konuşmadı. Ben durup dururken yok yirminci vitese takmışım. Kendisi bana ateş ediyor. Yok kılıcı çektin diyor. Sonra konu buralara geliyor. Benim agresifliğimle benim vites arttırmamla alakalı bir durum yok. Beni potaya davet ettiği için, kendine güvendiği için konu buralara geldi.
Evet, e, şimdi gerginlik tabii ki e, Survivor'da belki çok yaşanıyor ama son artık günlerde biraz daha kendinize tutmaya çalışın lütfen. E, dediğim gibi artık bir elin parmağına doğru gidiyoruz gün sayısında. Eminim ki herkes bu zorluğu aşacak.